Selamlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte yeni bir ücretsiz oyunla birlikte karşınızdayız. Hemen başlayalım. Oyun hakkında her zamanki gibi fikrim yok. Zaten olursa şey değil yani, bizim konseptimiz olmaz. Yanlış mıyım? Tamam hadi açılabilir misin inşallah? Heh. Chapter birden başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ne yapıyoruz? Ne? Hmm. Ha anladım. Anlamamışım. Anlamamışım, anlamamışım. Tamam bak şimdi. Hadi biraz çok erken attık. Dur. Sakin ol Berk. Sakin ol, sakin ol. Şimdi. Yok birazcık daha bekle. İyi. Şimdi mesela. Tak. Bu kadar. <clears throat> Tek de yapabilirdik ama biz... Anasının ağzı bu ne? Ben malım. Ben malım, ben malım, ben malım. Şöyle bir istikamette pat. Hadi be. Tak. Güzel. Tekrar. Hadi be, birazcık daha yukarı belki. Çok azıcık daha. Ulan. Kimi nişan aldım, kimi vurdum? Lan nereye gidiyor lan o? Onu vurmayacak mıydım? Sanırsam evet. Ben malım. Ee, o yav hocam. Am tamam bekle bekle bekliyorum. Heh. Patlat. Güzel. Tamam sakin ol Berk. Üç tane cüce vurman lazım. Tamamdır. Patlat. Güzel. Sakin ol Berk. Nişan al, nişan al, nişan al. Tamamdır. Bu kadar ya. Bunu da mı vuracağım? Ha, hepsini vurduktan sonra o en son kalıyor. Ha, basının ağzı ama yani hocam ben onu az önce vurdum yani, kabul etsene göt. Hadi bu kadar. Hadi görüşürük. Tamam tamam. Birazcık kontrol etmesi ananı avradını. Abla. Tamam. Anladım.
İleri. Ben malım. Sağ ol ablam. Ablacığım ben onu bunu anlamadım ve ben seninle nasıl şey vuracağım? Bak bu sefer vuramazsan. Abla gldemik endeksine saplayayım çıkarmayayım. Bu muydu lan cidden? Bir düşününce garip oldum ha. Yok bu da tutmadı. Tak. Tamamdır. Ananı avradı. Mantardan geri sekti. Bekle geri giderken. Şuradan tuttururum bence. Lan şeyde de açıkmış test. Ben de diyorum niye iki kere duyuyorum. Al şimdi asıl zor kısma geldik. Tak. Tak. Ablacım iki yıldız bile yapamadık. Ne diye seviniyorsun ya? Bu güzelmiş ama ben sevdim temayı. Sevdim ama yapamıyorum. Malım çünkü. Beynim yok. Beynim yok. Ben beynimi değiştirmeye gidiyorum arkadaşlar. Şuna bir koy şöyle. Şuna da bir yapıştır. Krala değil. Şuna da koy. Güzel. Üç tane. Hepsini tek atmam lazım. Güzel. Hadi. Kral değil. Güzel. Şimdi kral. Eğer bu sefer bak. Kralı da alırsam bu kadar. Finito. El finito. üç K puan ne şeref yoksunu. Ben yani <laughs> bin altı yüzü zor yaptım. Bir de üç K istiyor. Ben malım. Tekrar deniyorum. Tamamdır. iki yüz. Götünü de yakarım böyle. Hadi. Lan kap şey vurduk. Kaptanı vurduk. Ya geri zekalı ne yapıyorsun? Malım ben. Level beş güzel, tamamdır. Ateşin üstünden yani şöyle atmam lazım sanırsam onu.
Nasıl oldu lan o? Bir de düz atalım. Bak sekiyor işte. Hadi. Birazcık daha, çok az hadi. Şu istikametten. Yok, bu çok saçma oldu. Çok saçma oldu. Hadi lan düzgün sek. Tekrar. Tamam bak şu ateş şeyi olmasa, kral olmasa bir kocam. Kral da düştü. Güzel. Güzel. Tak. Götünü yaktık. Tamam. Bak şimdi kral. Şuradan şöyle fırlatırsam nereye gider? Güzel. Bir daha aynı istikamet. Şuradan fırlat Berk. Aynen Berk. Sen onu oradan tuttur. Ben burada yani oturma organımı açacaktım. İptal edemiyor muyum? Son saniye fark ettim ya. Ama az önce yani yaptığım şey çok garipti. <clears throat> Şimdi şu istikamette atarsam şöyle. Tamamdır. Bir daha aynı istikamette şöyle. Bu kadar. Tak. Üç çubukta kaldı. <clears throat> İki yıldız aldım mı lan? Aldım. La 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 la. Bağır lan. Al. Al lafı koy lafı. Otur aşağı. Ben şimdi şuradan nasıl vurayım kral onu? Bok vururum ben onu. Çok affedersiniz ama bok vururum yani. Şöyle. Tak. Hadi tavuğa gel. Şu istikamette tak fırlat. Hadi diğerinde mantar vardı. Bunda ne var? Bunda bir bok yok. Ama şu istikamette birazcık daha kuvvetli atarsam bence şöyle bir şekilde mesela tak. Tamamdır belki. Tekrar aynı istikamet. Şuradan şu açıdan atacağız birazcık. Heh, bu açı. Mükemmel ya. İşte geometri nedir, ne işe yarar? Tak. Yat aşağı.
Bu kadar adamım. Yanıyor çubuklar, yanıyor. Ebenin nikahı bu ne oğlum yani? Sen de yani iki şey yaptık diye bokunu çıkardım, bu ne? Aklıma bir şey geldi. Şöyle şunu fırlatırsam onu düşürebilir miyim? Düşüremem. Nereye düşürüyorum belki? Tavuk mu kesiyorsun? Tekrar deneyeceğiz. Hepsine tek mi atmam lazım? Yo, tek atmam lazım. Tavuk vurdum lan. Tavuğu vurdum. Tavuk vurdum. Senin ben ağzına sıçrayım. Şu bir koy şunu. Şuna da bir koy. Bala götü oldu, gram umurumda değil. Gram umurumda değil. Nasıl oldu bana ne? Oldu mu oldu, bitti. Lak diye bir yapıştır şuna. Mavi bizden miydi? Ben bir sorun göremiyorum şahsen. dört bin beş yüz olmaz ya. iki yüz elli kaybettik ya. Tamam, mavi bizden. Tekrar aynı şekilde atacağım ya. Ben geri zekalıyım. Bir koy. Şey, el, eksi elliye borca girdim anasını avradını. Oha! Aya gitti. Dur şimdi o zaman ilkini şöyle bak. Şunu şuradan vurursam ama gene ona gidiyor ya. Gene gidiyor. Tekrar belki sakin ol. Sakin ol. Bir dakika lan, çubuk nerede? Gösterge kayboldu. Güzel. Aynen. Hadi. Bu kadar. Bu kadar kral. Biz bu işi biliyoruz ya. Tak. Bu kadar ya. Kolay map'i yapamadım. Zor map'i geliyorum yapıyorum ya. Ben kendimi anlamıyorum ya. Nasıl oldu lan o? Neyse hiç çaktırma belki. Sus ve devam et. Tak. Olan tavuğu oldu. Yok ebenin nikahı. Onu nasıl yaptın ya? Bu ne lan? Ha, şu şeyin kalkanı. Birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Çok pardon. Oradan vurursam bak belki o alttakini de gönderebiliriz. Tak hadi. Bok gönderdim ben.
Şöyle yap. Şunu şuraya gönder. Hadi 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 hadi, hadi. Güzel. İkisi birlikte gitti. Aynı boku şu ikisini de yapmam lazım. Hadi. Baksan gram kıpırdamıyor ibne ya. Sana diyorum sana, hey. Çık git oradan. Git lan gayrıya. Bunu da şöyle mesela bir koy. Kral da gitti. Böyle. Bronze Midgard Farm. Yok. Olmadı. Bu ne lan? Bu ne lan kardeş? Bir. İki. Ananı avradını, ne oldu lan orada? Hop. Hah. Hah. Aferin size. Ben geri zekalıyım ya. Güzel. Hadi. Bacağına it sıçsın ya. Çok affedersiniz. Tak hadi. Krala dokunma. Krala dokunma. Belanı gondiklerim. Krala dokunma. Al şunu. Bunu da bana sok. Bu ne ya? Tak. Şöyle koy bir tane. Tamamdır, sorun yok. Şuna da bir tane. Tamamdır. Sonra şuna sorun var. Şöyle de koy. Güzel. Adam sakın düşme, sakın düşme, sen bizdensin. Bu ne ya? Hadi, hadi lan. Şapkana sıçayım. Al lan. Hadi. Kral da gitti. Hah, kralı suya soktuk. Kral bir ılık duş alsın. Güzel güzel. Aklıma bir şey geliyor. Gelmesin belki. Şimdi vurdum muyum? Bok vurdum. Kral da geldi, dur. Aha, şimdi karşı eyaletteki kendimi vurdum ya.
Tak. Bahtımın. Tak. Ha. Hadi. Ha, kral da düştü. Bu kadar. Tek taşla. Tek zobayla hepinizi zobalarım. Hadi bakalım. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bir e, video kontrol yapacağım. İnşallah. Evet, bu sopa atma oyunundan da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. on beş dakika bence güzel oyunu tanıtmak için. Görüşmek